Beni dinle. Birinci tura geçiyoruz. Ve birinci tur o kadar da kolay değil, tamam mı? Birinci turdaki hayvanlar manyak olurlar, manyak. Birinci turu her köpeğin geçme ihtimali olduğunu bildikleri için manyakça savaşırlar. Bizon, dikkatli olman gerek. Dikkatli olman. Kendisi bir Belçika Malinois. Ama normal bir Belçika Malinois değil. Çok güçlü. Hatta en iyi eğitimlere sahip Bizon. En iyi eğitimlere sahip. Sende bile olmayan eğitimlere sahip. Bizon, dikkatli ol. Dikkatli ol bak. Merak etme Ferhat. Ben ne zaman merak etme Ferhat. Ben ne zaman dövüşeceğimi, ne zaman dövüşmeyeceğimi iyi bilirim. Ben istemeyince, kendim istemeyince zorlukla beni götürürsen dövüşmem. Ama şu an kendim de istiyorum. Yenilmez köpek olmayı kendim de istiyorum. O yüzden dövüşmem gerek. Geçeceğim o turları ben, geçeceğim. Merak etme sen Ferhat, merak etme sen. İçinden ne konuşuyorsun, ne diyorsun bilmiyorum ama geç bu turu, tamam mı? Geç bu turu Bizon. Geç lütfen. Oğlum inşallah geçersin ya. İnşallah. Geçersin de ölmezsin Bizon. Geçersin de ölmezsin. Bir giriş gelsin. Bizon'a şans dileyin. Şans dileyin. İnşallah yener. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Pitbull'un hayatında Pitbull Bizon arkadaşlar resmen abisi. Ne abisi lan? Abisi ne alaka? Pitbull Bizon yavrusuyla tanışmıştı arkadaşlar. Yeni yavrusu Pitbull, siyah Pitbull arkadaşlar. İsmini Razor koymuşsunuz. Razor da ben dedim Razor olsun. Arkadaşlar olacak da olsun ya, bana ne. Yani istiyorsanız Razor da olsun. Arkadaşlar ee, ben Onyx diye düşünmüştüm. Onyx. Siz ama geldiniz Razor koydunuz. Razor daha iyi dediniz. Ben de Razor koydum malum. Yani ben siz hangi seçim yaparsanız ben de onu yapıyorum işte. Razor koydum ben. Arkadaşlar gerçi onu siz koydunuz. Yorumlarda kendiniz yazmıştınız. Topluluğa bile koydum. Orada da hepiniz Razor, Razor vermişsiniz. Ee, Razor'a oy vermişsiniz arkadaşlar. Konum onda değil şu an. Bugün Pitbull Bizon birinci tur yarışmasına geçecek. Bakalım birinci tur yarışmasında neler yapacak. Haydi hep görelim. Lan hadi. Beni alakadar etmez birinci tur ikinci tur. Ben dövüşmekten olayım. Bu mu lan? He. Spikeriniz bu mu? Köpeğiniz de bu mu ha? Duydun mu oğlum? Sana ne dedim? Yok et. Rakibin üstüne anca saldır, tamam mı? Köpeklerinizle konuşun. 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 Hadi. Birader. Sen köpeğinden öyle emin misin ha, öyle duruyorsun? Eminim. Benim köpeğim bu beyaz pitbull'u parçalayacak.
Ulan yine birinci tura karşı birinci tur geçmeye gelen salaklardan biri sen misin ha? Ha ha ha. Sen geçemeyeceksin oğlum birinci turu. Boş boş öyle artist yapma. Geçemeyecek miyim? Göreceğiz insan, göreceğiz. Geçecek miyim, geçemeyecek miyim? Benim adım Bizon. Ve ben dünyanın en güçlü pitbulluyum. Hiçbir pitbull bana denk değil. Ferhat. Bunlar beni birinci tura geçiyorum diye. Bunlar beni hiç tur, yar tur yarışmasına geçmedim diye güçsüz sanıyorlar. Bugün size gününüzü göstereceğim lan. Göstereceğim. Ya aynen birader, aynen aynen. Anca boş boş havlarsın. Maç başladı değil mi? Burada istediğimiz zaman saldırabiliriz birader. Saldırabiliriz. Görüyor musun? İlk darbemde bile bana. İlk darbemde bile bana. Ne, onun adı neydi lan? Ee, onun ismini hatırlayamadım. Durun. Ne yapacaksın onun ismini? Neyin ismini diyorsun ha? Ha, sana destek oluyorlar. Benim adım Bizon lan. Bizon. Neymiş de desteğin ismini bilmiyormuş. Sana destek oluyorlar lan Belçikalı Malinois. Sana destek oluyorlar. Gel lan buraya. Gel. Benim adım Bizon lan Bizon. Sen kimsesin benim için. Kimsesin. Gel hadi lan. Oğlum hadi böyle devam et. Böyle devam et. İyi başladın oğlum. İyi başladın. İyi başladın tabii. İyi başladın Ferhat. Ben hadi destekleyin beni. Destek istiyorum sizden. Destek al. Lan destek istiyorum sizden. Destek istiyorum. Sonuçta kazanıyorum. Hadi. Eh, yeter ama artık yeter. Sen kimsin de sana destek ediyor, sana destek yapacaklar lan. Kimsin? Senin sahibin bu mu lan? Ha, bu mu? İnsanlar bu mu lan? Bu mu ha? Lan benim adım Belçikalı Malinois Dehşet. Hepinizi var. Hepinizi bir bir parçalayacağım. Hepinizi. Senin sahibini de özellikle öldüreceğim. Ah, ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Seni adi hayvan. Biz Belçikalı Malinois olarak Pitbull sevmeyiz genellikle. Pitbull sevmeyiz. Benim adım Belçikalı Malinois Dehşet. Yağmur yağmaya başladı. Yağmur. Görüyor musun? Yağmur yağıyor. Senin için rahmet yağmurları yağıyor. Evet, yeter. Hiç kimse benim sahibime saldıramaz. Benim adım Bizon. Bizon.
Sen kimsin lan? Sen kimsin? Benim adım Bizon. Hiç kimse benim sahibime saldıramaz. Saldıramaz. Lan birinci tur yarışmasının galibi bendim lan. Ben olacağım. Gelin lan buraya. Gelin. Hadi lan. Saldır lan. Gel Belçikalı Malinois. Gel. Benimle dövüşebileceğini mi sanıyorsun? Gel. Aa, yeter lan. Yeter. Bizon, ben senden daha güçlüyüm. Ah, lan dövdü beni ha. Dövüyor iyice. Bu tabii ki ne bekliyorsun? Ah, ben birinci tur yarışmasının galibiyim. Sen birinci tura geçemeyeceksin Bizon. Geçemeyeceksin. Ben çok iyi dövüşçüyüm. Ah, fark ettim, fark ettim. Ah, fark ettim, duydun, gördün mü? Fark ettim, fark ettim. Ah. Ah, ne kadar güçlü olduğunu fark ettim. Güçlü olmasan seni birinci turun galibi olarak kullanmazlardı. Çok iyi dövüşçü olmuşsun galiba. Çok iyi. Gel buraya. Aa, lan yeter lan. Oğlum karşılık veriyor lan. Yeter söyleyince karşılık veriyor. Lan yeter lan, yeter lan. Sen kimsin lan? Aa, dur artık. Dur. Beni parçaladın. Dur. Parçalayacağım tabii ki de. Parçalayacağım. Sen benim sahibime saldırdın. Ben niye seninkine saldırmayayım ki ha? Niye seninkine saldırmayayım ki? Aa! Dur beyaz, dur. Beyaz, hayır. Beyaz. Dur, ne yapıyorsun? Beyaz, beyaz. Ne yapıyorsun beyaz? Senin köpeğin benim sahibime saldırdı. Ben de sana saldıracağım. Ben de sana. Hadi lan, maçı ilan et. Aman Allah'ım, bayanlar baylar. Beyaz bir tane pitbull geldi. Ve birinci turun galibi oldu. Bizon, beyaz, ikinci tura geçebilecek misin ha? Geçerim tabii ki de. Niye geçmeyeyim ki? Geçerim. Birinci turu da geçerim. İkinci turu da geçerim. Videonun sonu. Bugün ben yargı dağıttım. Yargı. Birinci turun köpeğini döverek yargı dağıtmış oldum. Videonun sonu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, bir videodan sonra geldik. Bugün gördüğünüz gibi Pitbull'un hayatında Pitbull Bizon efsaneler efsanesi denilen birinci turun birinci turun köpeği Belçikalı Malinois dehşetle kapıştı. Dehşet arkadaşlar yendi. Arkadaşlar dehşet delilik yapıp masum suçlu demeden herkesi parçalıyordu ve Bizon onun sahibine saldırdığı için dayanamadı. Ona resmen ejder ısırığı atıp onu birinci yere serdi. Ondan sonra arkadaşlar ejder ısırığın tadını bilip hayvan insanları saldırmayı bıraktı. Ondan sonra da hayvan kendisi pes etti arkadaşlar.
Böyle kadar sonuna geldik. Yarınki bölümde görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşçakalın.